So, uh, you know, I look at my
Apple'ın kullanıcılarını hedef alan İsrail merkezli N S O Group ve ana şirketine dava açtığı bildirildi. Apple yaptığı açıklamada kullanıcılarını geliştirdiği Pegasus casus yazılımıyla hedef alan N S O Group'a karşı hukuki mücadele başlatmanın yanı sıra şirketi bundan sonra Apple yazılımlarını, hizmetlerini ve araçlarını kullanmaktan men etmek üzere harekete geçtiğini belirtti. Şirket dava dilekçesinde N S O Group'un kurbanlarının araçlarını nasıl ele geçirdiğine dair yeni bilgilere yer verdikleri kullanarak Apple cihazlarına Pegasus yazılımını yüklediği ifade edildi. Dilekçede N S O Group ve müşterilerinin ulus devletlerin büyük kaynaklarını kullanarak hedef aldıkları kişinin Apple ve Android cihazlarındaki mikrofonuna, kamerasına ve kişisel verilerine ulaşabildikleri belirtildi. Apple ayrıca Forced Entry açığını bulan Toronto Üniversitesi Araştırma Grubu Citizen Lab ve Amnesty Tech gibi siber güvenlik üzerine çalışan gruplara on milyon dolar ve söz konusu davadan elde edeceği gelirin tamamını bağışlayacağını açıkladı.